Pazar sabahı Uzi, Deni ve anne babaları erkenden uyandılar. Bugün uzun zamandır bekledikleri ailece doğa günüydü. Yanlarına büyük çöp torbaları, dikmek için fidanlar ve piknik sepetlerini almışlardı. Babaları gülümseyerek, "Bugün hem eğleneceğiz hem de ormanımıza teşekkür edeceğiz," dedi. Ormanın girişine vardıklarında ilk işleri yere bırakılmış plastik şişeleri ve kağıt parçalarını toplamak oldu. Uzi eline aldığı pet şişeye bakarak, "Burası ormanın evi değil, değil mi anne?" diye sordu. Annesi gülümseyip, "Evet tatlım, orman da evimiz gibi tertemiz olmalı," dedi. Ailecek patikalar boyunca yürüyerek gördükleri her çöpü torbalara doldurdular. Her adımda doğayı korumanın ne kadar önemli olduğunu yeniden hissettiler. Temizlikten sonra ormanın derinliklerine ilerlediler. Bir anda çalılıkların arasından ince bir cıvıltı duyuldu. Merakla yaklaştıklarında kanadı hafifçe yaralanmış minik bir kuş gördüler. Uzi üzülerek, "Ah zavallı," diye fısıldadı. Babaları kuşu nazikçe avucuna aldı, çantasından çıkardığı küçük bir bezle kanadını sardı. Kuş biraz dinlendikten sonra kanatlarını çırpmaya başladı. Onu güvenli bir ağacın dalına koydular. O an Uzi ve Deni hayvanlara yardım etmenin verdiği mutluluğu tüm kalpleriyle hissetti. Öğle yemeğinin ardından en heyecanlı kısma geldiler. Ağaç dikme zamanı. Anneleri, "Buraya, ormanın kalbine yeni bir yaşam dikeceğiz," dedi. Babaları küçük bir çukur kazdı. Uzi ve Deni fidanı dikkatlice yerleştirdi. Toprağı elleriyle kapatıp can suyunu verdiler. Uzi fidanına eğilip, "Büyü, yeşer, ormanımıza can ver," diye fısıldadı. Akşamüstü eve dönüş yoluna çıktılar. Ellerindeki dolu çöp torbalarını geri dönüşüm kutusuna attılar. Yorulmuşlardı ama yüzlerinde kocaman bir gülümseme vardı. O gün sadece eğlenmemiş, doğaya sevgiyle yaklaşmanın değerini öğrenmişlerdi. Gece rüyalarında şarkı söyleyen kuşları ve diktikleri fidanın büyüyüp kocaman bir ağaca dönüşmesini gördüler.